Babu zikri şiraril mevta. Peki şerli kimseler var. Firavun, öyle değil mi? Ebu Leheb. Ne zalimler var. Şimdi burada ölülere sövmeyin, aleyhinde konuşmayın. Peki onların aleyhinde konuşmayacak mıyız? Hemen müellif onunla ilgili hadis-i şerifi zikrediyor. Haddesena Ömer ibn Hafs'in kâle haddesena Ebi kâle haddesena Ameşu kâle haddeseni Ömer ibn Murrete an Said ibn Cübeyr'in an İbn Abbas'in radıyallahu anhuma. Genç sahabi Abdullah İbni Abbas'tan geliyor. Kal, kâle Ebu Leheb'in aleyhi lanetullah. Şu ifadeye dikkat edin. Abdullah İbni Abbas Ebu Leheb'ten bahsederken ne diyor? Kâle Ebu Leheb. Ebu Leheb dedi ki aleyhi lanetullah. Allah'ın laneti üzerine olsun. Lin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimize tebben leke sairel yevm. Bugünün gelecek zamanında sen perişan olasın, helak olasın, elin ayağın kurusun dedi. Tebben. Fenezelet tebbet yeda Ebi Leheb'in. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Öyle peygamberimize hakaret etti ya. Kur'an-ı Kerim'de Ebu Leheb'in iki eli kurusun. İki el. Ne demek kurusun? Yani e, iş görmez hale gelirse, felç olursa ne olur? Onun hayatını düşünün. İki eli birden tedavi edilmez bir durumda olursa insan, daha dünyada. Tabi buradaki aynı zamanda mecazi bir ifade, yani helak olsun, perişan olsun ve tebbe gerçekten de böyle olmuştur. Aleyhi lanetullah. Ebu Cehil'den söz ederken, Ebu Leheb'den söz ederken, Firavun'dan, Nemrut'tan söz ederken hem ölmüş kimseler hakkında konuşmayalım ifadesi yanlış olur. Zalimlerden, tağutlardan söz ederken elbette, elbette onlar hakkında konuşacağız. La gıybete li fasıkın. Fasık yani günahını açıktan işleyen kimse için söylenen sözler gıybet değildir. Gıybet nedir? Müslüman bir kardeşimizin aleyhine konuşmak gıybettir. Ama öyle kimseler var ki tarihe mal olmuş. Neron Roma'yı yakmış, çıkmış yüksek bir tepeye, şiir yazmaya başlamış. Roma yanıyor. <laughs> Şimdi böyle bir zalim yakıyor, İnsanlar cayır cayır bağırıyorlar.
İnsanların ağlamasından, bağırmasından, haykırışından, inlemesinden zevk alan bu cins kimseler. E şimdi bunlar elbette tarihe zalim olarak geçeceklerdir. İslam dünyasına kan kusturan zalimler var. otuz sene, kırk sene. Sülalesi böyle Suriye'de, Libya'da, Mısır'da, değişik ülkelerde böyle eziyet, işkence, baskı, zulüm düzeniyle halkını inim inim inletenler. Aman gıybetini yapmayalım. Aman laf söylemeyelim. Onlar da Müslüman insanlar demeyelim. Dersek yanlış söylemiş oluruz. Halepçe'de sekiz bin kişi bir günde kimyasal silahla cayır cayır yandı. E şimdi bunu yakan Saddam Hüseyin'i rahmetle mi anacağız? Efendim hayatının son günlerinde tevbe etmişti. Ayet okuyordu vesaire vesaire. Ama veren, emri veren kim? Bu gibi açık, bu gibi son derece bariz zulümleri işleyen insanları da mutlaka deşifre etmek, açığa vurmak, bunları da bildirmek durumundayız. Müslüman zalimin karşısında olacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, unsur ahake zalimen ev mazlumen. Kardeşine yardım et. Zalim de olsa, mazlum da olsa. Dediler ki ya Resulallah, mazluma yardım edelim. Haksızlığa uğramış bir kimseye yardım etmek vazifemiz. Nasrul mazlum. Zulme uğramış, haksızlığa uğramış, mağdur olmuş bir kimseye yardım etmek Müslüman üzerine bir görev. Fakat zalime nasıl yardım edebiliriz ki? Zulmüne engel olarak. Zalimin zulmüne, haksızlık yapanın haksızlığına engel olabilirseniz hem mazlumları kurtarmış oluyorsunuz hem de o zalimi kurtarıyorsunuz. En azından az zulüm işleyerek az azap çekmesine sebep oluyorsunuz. Veya zulmünü engelleyerek onun ahiretini kurtarıyorsunuz. İyi alkışlayanlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de mesela Firavun'dan söz edilir. Aslında Firavun diye bir şahıs yok. Firavun Mısır hükümdarlarının adıdır. İşte Firavun'un ikinci Ramses olduğu mesela ifade edilir veya başka rivayetler var. Mısır hükümdarlarının adı Firavun'dur. Yani Firavun orada zalim hükümdar anlamında. Bir Firavun'dan söz edilir Kur'an-ı Kerim'de. Bir de Haman vardır. O nedir? Firavun'un yardımcısı, başbakan.
Haman, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçer. Onu destekleyen. Çünkü her yöneticinin bir yardımcısı vardır ki bütün işlerini o görür. Yönetici temsil eder ama arkada o işleri gören kimse vardır. O da Haman. E Kur'an-ı Kerim'de bir üçüncü şahsiyetten söz edilir. Karun. O da nedir? Firavun'un Maliye Bakanı. Yani hazinelerin anahtarları bile ancak kalabalık bir grup tarafından taşınabilecek kadar zengin, sermaye sahibi. Bu da Haman. E, bu da Karun. Bir de Kur'an-ı Kerim'de söz edilen Mele'u Firavun vardır. Firavun cemaati. Onlar nedir? Alkışlayanlar. Zulüm düzenini alkışlayanlar. Bir taraftan Mısır'da insanlar zulüm düzeni sona erdi diye sevinirken, diğer taraftan zulüm düzeninin devam etmesi için gayret edenler ve bunu alkışlayanlar, bu noktada havai fişekle zulüm düzenini kutlayan insanlar var. Hiç müdahene etmeseydi zalimlere alimler, hiç zulmeder miydi mazlumlara zalimler demiş şair. Müdahene etmeseydi, yağcılık yapmasaydı, müdahene, dühün yağ, müdahene yağcılık. Müdahene etmeseydi zalimlere alimler, hiç zulmedebilir miydi mazlumlara zalimler? Demek ki Firavun düzeninde bir Firavun var, bir Haman var, bir Karun var, bir de Firavun'u alkışlayan Mele'u Firavun, Firavun cemaati var. Bunlar hep Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Bir de ismi geçmeyen biri var. Hani kitap taşıyan merkeplere benzetenler, benzetilen nedir bu? Bel'am. Bel'am bin Baura, Firavun'un fetvacısı. Firavun'a onun zulüm düzeninin devamı için fetva veren kişi. E bu Kur'an-ı Kerim'de Bel'am geçmiyor ama tefsirlerde böyle bir şahsiyetten söz ediliyor. Tevrat'ı gayet iyi bilen ama hep Firavun'un lehine konuşan. Zat-ı haliniz doğru söyledi. Zaten biz böyle fetva verecektik. İsabet buyurdunuz efendim. Tamam efendim diyen fetvacılar. İşte bunlar da Firavun'un yağcıları oluyor. Böyleleri zulüm düzeninin devamını sağlıyorlar. Bunlar deşifre edilmeli.
Cerh ve tadil ilmi vardır hadis ilimleri arasında. Bu ne demektir? Hadis ravilerinin güvenilir veya zayıf olduğunu inceleyen ilim dalıdır. Cerh ve tadil. Rical ilmi. Tadil güvenilir olduğunu ifade etmek demektir. Tadil, tevsik. Peki cerh nedir? Yaralamak demektir. Yani onun hatalarını ortaya koymak. Açıyorsunuz, rical kezzap diyor. Bir raviden bahsediyor. Yalancı. Kazip değil, kezzap. Çok çok yalancı. Bir başka ravi deccal diyor. <laughs> Raviden bahsediyor. Ya bu hadis ravisi değil mi? Nasıl yazıyor bunu yazan? Evet, hadis uydurursa, Müslümanları kandırmak istiyorsa, Kur'an-ı Kerim'i yanlış anlatmak istiyorsa, yanlış öğretmek istiyorsa, uydurma hadisler icat ediyorsa elbette bu nedir? Böyleleri kezzaptır, deccaldir. Hatta bu sebeple idam edilen bir takım hadisle meşgul olan kimse, hadis alimi demeyelim, kimseler vardır. beş yüz bin kişiden söz ediliyor hadis ilimlerine hizmet eden. Bu rakamı Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi Mevkiful Akli vel İlm kitabının mukaddimesinde veriyor. E bu rakamı birçok batılı e, araştırmacılar da onaylıyor gerçekten. Hatta bundan daha fazla hadis ravisi olduğu ifade ediliyor. Veya hadis ilimleriyle meşgul. beş yüz bin kişi. E böyle kalabalık bir grup içerisinde elbette çok samimi, çok ihlaslı kimseler olduğu gibi e, gerçekten kötü niyetli, e, gerçekten dini içinden yıkmaya çalışan kimseler de bulunmuştur. Ve bunlar açığa vurulmuştur İslam alimleri tarafından. Yahya İbni Ma'in rahmetullahi aleyh diyor ki, İnne lil hadisi nuran na'rifuhu bihi. Biz hadisi o nuruyla anlıyoruz. Hadiste bir nur var. Hadisi dinlediğimiz zaman o nuru görüyoruz. O nurla tanıyoruz. Yani bir takım hadis ilminin ölçülerini, kriterlerini kullanıyorlar. Doğrudur. Ayrıca manevi açıdan baktığı zaman da bu hadisin peygamberimize ait olmayacağını anlayabilecek bir ferasete, bir basirete, bir fetanete sahip olan hadis alimleri tarihte yaşamıştır. Yani mesela Hazreti Ayşe validemizden rivayet eden bir hadisi var. İki kelime. Ekrimul hubz. Ekmeğe değer verin. Ekmeği ikram edin değil. Ekrimul hubz. Arapçayı iyi öğreneceğiz ki doğru tercüme edelim. Ekrimul hubze, ekmeği başkasına ikram edin. Yedirin. Hayır. Ekrimul hubze, ekmeğe ikram edin. Ekmeğe değer verin. Ekmeğe önem verin. Hani nimete önem verilir ya bizim halkımızın, örfümüzün geli. Aman bir ekmek bir parçası yere düşmesin diye. Ekmeğe değer verin.
Diyor ki Yahya İbni Ma'in bu hadis sahihtir. Bunu Hazreti Ayşe validemiz rivayet etmiştir. Ancak fe innel hubze, çünkü ekmek diye başlayan devamı uydurmadır diyor. Yani cümleye bakıyor. Cümlenin şu kısmı sahihtir, bu kısmı uydurmadır diyebilecek bir anlayışa sahip. Niçin? İnceliyor rivayetleri. En sahih rivayetlere bakıyor. Ekrimul hubz. İki kelimelik bir hadisi anlatıyoruz. Ekmeğe önem verin, değer verin. İsraf etmeyin, atmayın, çöpe atmayın. Ağzınızla silip, ekmeği ağzınıza silip atmayın. Değer verin, önem verin. Çünkü nankör demek, nankör, ekmeği görmeyen, nimeti görmeyen, değerini bilmeyen Farsça bir kelime. Ama fe innel hubz, çünkü ekmek min berekâtis semâi vel ard. Yerin göğün bereketlerindendir. Yok, böyle bir ilave yok. Yani hem metnini hem senedini incelemişler. Allah hepsinden razı olsun. Seçip süzerek bu hadisi şerifleri bize takdim etmişlerdir. Evet, Kurban Bayramı'ndan sonra inşallah Kitab-ı Zekat ile başlıyoruz. Burada Kitab-ı Zekat'ta sadece zekat değil. Zekat var, sadaka var, infak var, vakıf var, yardımlaşma var. Bu noktada gerçekten mali görevlerimiz noktasında inşallah bu hadis-i şerifleri okuyacağız. Bunu bir kitapçık e, halinde tercümelerle beraber sunmak istiyoruz. Rabbim inşallah Teala istifade etmeyi nasip eylesin. E, bayramdan sonraki e, ilk e, derste yirmi altı e, Ekim'de buluşma, e, yirmi beş Ekim Cumartesi günü buluşmak üzere, Cuma günü akşamı buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet ediyoruz efendim. Bu duygu ve düşüncelerle Rabbim hadis-i şerif meclislerinde bizleri daim eylesin. Rabbim inşallah Teala e, ömrümüzün sonuna kadar hadis talibi olmayı bizlere nasip eylesin. Hadis meclislerinden, hadis-i şerif meclislerinden bizi uzak eylemesin. Ve sallillahumma ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah'a emanet olun efendim. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.